Müslüman ancak kimin dostudur? Müslümanın dostu Müslümandır. Müslümanın Müslümandan başka neyi olmaz? Dostu olmaz, akrabası olmaz. Yani akrabası derken kan bağı olur ama dostluk bağı ne olmaz? Olmaz. Bugün dünya yüzünde gördüğümüz olaylara baktığımız zaman da ne var? Her taraftan İslam'a karşı saldırılar var. Aynen dün Haçlı seferleri de olduğu gibi bugün de yine Müslümanlara karşı ne var? Aynı seferler var. Ama gel gör ki Müslümanlar da bu Haçlı seferlerin karşısında bir uyuşukluk var, bir dağınıklık var. Sanki Müslümanlar ölmüş, Müslümanlar perişan, Müslümanların aciz düştüğü bundan daha kötü bir hal olmaz ki dünya yüzünde Kur'an-ı Kerim'i yakılırken Müslümanlardan ses yok, seda yok. Hele bir Müslüman memleketinde bir Hristiyan kitabı, bir Hristiyan yazarının kitabı yere düşseydi de Hristiyan alemini seyretseydin. Şairin dediği gibi dinleri var bizim işimiz gibi, işleri var bizim dinimiz gibi. Rabbim dinimize sahip çıkanlardan olmayı nasip eylesin. Demek ki Müslüman devletlerinin, İslam devletlerinin gücü, İslam devletlerinin dünyadaki söz sahipliği Kur'an-ı Kerim'e olan saldırının karşısında sessiz oluşuyla ne yapmıştır? Kendini göstermiştir. Ya da Müslümanların arasında kardeşlik bağı denilen bağ, Müslümanların arasında sokulan tefrika bu olayda kendini yine ne yapmıştır? Göstermiştir. Geçmişte Müslümanların birlik beraberliğini sağlayan makamların kaldırılmasının önemi günümüzde kendini yavaş yavaş göstermeye başlamıştır. Araplara öğretilen Türkler sizi sömürdü, Türklere öğretilen bir kelime var. Araplar size isyan ettiler diye tarihe baktığın zaman Araplarla direkt Türklerin savaştığı bir savaşı görmekte nedir? Mümkün değildir.
Ama ne yazık ki insanlar, Müslümanlar tarihlerini kendi öz tarihlerinden değil, batıdan yazılmış tarihlerinden öğrenerek birbirlerine, Müslüman kardeşine düşman olup bugün ülkemizde de kendi dedesine kurşun sıkan gayrimüslime saygı duyup kendi dedesiyle omuz omuza savaşan Müslüman kardeşine düşman olan bir nesil yetişmiş durumda. Rabbim uyanmayı cümlemize nasip eylesin. Ey iman etmiş olanlar diyor Allah Teala. Bakın Allah Teala ayetlerde ırklara, geçmişlere, kabilelere, aşiretlere önem vermiyor. Ey iman edenler ya da iman etmeyenler. Ey Müslümanlar! Bakın burada Allahu Teala bu ayette iki kimliğimizde iman edenler, Müslümanlar, içinizden olmayanlardan uzak durmamız lazım. Bizden olmayanlardan. Bizden olup olmadığı nereden bellidir? Kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi söylemiş, Allah'a secde etmiş, Kur'an'a tabi olmuş, İslam'ın arasına tefrika sokmamışsa bizdendir. Ama Müslümanların arasına tefrika sokmuşsa, münafıklık sokmuşsa veya Allah'a iman etmemişse, alnı secde görmemişse, dilinde kelime-i şehadet bulunmamışsa o Müslümandan olamaz. Bu olamayacağını kim söylemiş? Hazreti Allah. Nerede söylemiş? Nuh suresinde. Ne diyor Hazreti Nuh? Ya Rabbi, sen vaat etmiştin. Nuh senin kavmine, senden olanlara Nuh tufanında sıkıntı vermeyeceğim diye ama evladım gitti dediği zaman ne diyor? Ya Nuh diyor, o senin oğlun olabilir ama senin ehlinden değil diyor. Sakın ha sakın onun için üzülme. Seni de ne yaparım? Ondan beraber perişan ederim. Bakın Allahu Teala bir peygamberi dahi sert şekilde uyarıyor. Senin oğlundu ama sana iman etmediği için senin neslinden, senin ehlinden, senin cinsinden değildi diyor Hazreti Allah.
O zaman Allah-u Teala bir peygambere bile bana inanmayan senin ehlinden değil demişse, bir Müslüman gayri Müslüm benim dostumdur, arkadaşımdır diyebilir mi, diyemez mi? Diyemez. Bitti. Allah-u Teala söylüyor. İman edenle iman etmeyen dost olamazlar. İman edenle iman etmeyen dost olamazlar diyor. Onlara karşı sert ol. Dinine hakaret etmiyorsa diyor, onlara zulmetme. Ciddi ol, ezilme, zulmetme. Ama dinine hakaret ediyorsa diyor, onlarla sonuna kadar savaş. Bugün bir İsrail sonradan işgal ettiği Filistin topraklarında dahi benim toprağım denilen yerde Filistinli gördüğü zaman saldırıyor. Niye? Filistinli İsrail toprağına giremez diye. Bugün Müslümanın kitabı ayaklar altında ezilirken, Müslümanın kitabı yakılmış, bu bir değil, iki değil. Peygamberimizle alay ettiler, sesimiz çıkamadı. Dinimizle alay ettiler, sesimiz çıkamadı. Melekleri kızlı erkekli çizdiler, sesimiz çıkamadı. Kur'an-ı Kerim'i yaktılar, sesimiz çıkamadı. Şanlı şehitle kanlara bulanmış bayrakları ayak altında çiğnediler, Müslümanların sesi çıkamadı. Niye? Baktığın zaman o devletler, tarihe baktığın zaman İslam devletlerine bakın, bir de Batı tarihine bakın. Bizim kendi devletimizin tarihine bakalım. Tarihimizde ne var? Başörtülü mü, başörtüsüz mü? Okula gider mi, gidemez mi? Askeri yemin törenine anası kapalı mı, açık mı? Alınır mı, alınmaz mı? Sakallının çocuğu mu, sakalsızın çocuğu mu? Okula alınır mı, alınmaz mı? Bunlar devlet politikası olarak geldiler. Halk politikası olarak gelenler. Bizim cemaatten mi, sizin cemaatten mi? Bizim kabileden mi, sizin kabileden mi? Bizim bir ara Hanefiler, Şafiler birbirlerinin peşine bu topraklarda namaz kılmıyordular. İkisi de halk mezhebi.
Şafilerin cami, Hanifilerin cami. Bakın, onların bizim tarihimize bakın, bölünen, parçalanan. Bugün Suriye'ye bak, Arabistan'a bak, İran'a bak, Irak'a bak, parçalayanlara bak. Ya tarikat kavgası, ya mezhep kavgası, ya cemaat kavgası, ya da günlük çıkar siyasi kavgası. Bizim ülkemize baktığın zaman tarihten beri insanların diniyle, ırkıyla, kıyafetiyle, giyimiyle, hayat tarzıyla, doğulu mudur, batılı mıdır, ortada mıdır, Egeli midir, Kuzeyli midir, ırkı nedir? Hep politikalar bunun üzerine gelmiş ülke, Müslüman devletleri bir adım ileri atamamıştır. Oysa benim ecdadımın zamanında bütün ırklar ve dinler bir arada yaşarken dünyaya hakimdik. Batı devletlerine benim ecdadımın devlet başkanı mektup yazarken ben koskoca devlet Aliye Osmanlı'nın padişahı sultanı sen benim emrimdeki Fransa'nın valisi diye mesaj atar, mektup yazardı. O zamanki şeye baktığın zaman, günümüzdeki düzene baktığın zaman biz bunlarla uğraşırken ırkımızda, giysimizde, ha sakallı mıdır, sakalsız mıdır, sakalı bir karış mıdır, hiç mi yoktur, yüzünde tüy mü vardır, yok mudur, acaba evlenme yaşı 3 müdür, 5 müdür, 15 midir? Bunlarla ilgilenirken batıda yapılan bir arabanın aylık cirosu benim Müslüman ülkelerimin yıllık cirosundan daha fazladır. Şimdi öğrendik mi? Batı bizim Kur'an'ımı yakarken, bayrağımı çiğnerken, askerime vururken Müslüman devletlerinin sesinin çıkmadığı nokta nedir? İşte biz ekonomi olarak neyiz? Müslüman devletleri batıya mahkum bırakılmıştır. Bizi bizim kürsülerde Yahudilerin İsrailiyet ilmiyle yetiştirdiği, ne yazık ki açık ve dürüst olarak konuşacağım, kürsülere imam olarak gönderilen adamlar, kürsülerde Allah'la yıllarca kavga ettiler.
Yıllarca Allah'la kavga ettiler. Müslümanın çocuğunu, Müslümanın hanımını, Müslümanın kızını, Müslümanın evladını cahil bırakmak adına elinden gelen her şeyi yaptılar. Bizim cahil Müslüman da bunları ulemadan, evliyadan deyip dinleyip üzerine türbe yapıp gidip üzerine secde ettiler bunları. Allah muhafaza eylesin. Bizim ülkemizde Batı tekniği geliştirirken bizim ülkemizde 6 yaşında kız çocuğun, 5 yaşında erkek çocuğun evlenmesini sünnet olarak anlatan insanlara karşı bir kişi demedi ki sünnet peygamberimizin yaptığı olaysa peygamberimiz 25 yaşında evlenmiştir. Bunu Müslümanlar sadece kürsülerden hikaye olarak dinlediler. Kürsülerden Allah'la savaştılar. Rabbim üç şeye önem vermiştir. Önce diyor iman et, tanı tanı. Sonra ilim. Sonra üretim. Ayetlere baktığın zaman ibadete gelene kadar üretim de bir ibadettir. Ama bizim Müslümanları Allah'ı tanımadan önce sadece namazla bağlı bir Müslüman olarak yetiştirmenin gayreti içinde kaldılar. Müslümanlar Allah'ını tanımadan ibadet etmeye başladılar. Bir tane Müslüman, bir tane Müslüman çıkıp demedi ki bunu anlatırken, hocam ayetler iki bölümde gelmiştir. Mekki ayetler, medeni ayetler. Mekki ayetler Allah'ı tanıtmakla görevlidir. Medeni ayetler ibadetle görevlidir. Önce bizim Allah'ı tanımamız lazım. Allahu Teala bize ne emretti? Biz önce Rabbimizi tanımamız lazım. Bakın hiçbir şey gelmeden bir ayet geldi. Kum feenzir ve rabbeke fekebbir. Ya eyyühel müddessir. Ayetin başı, surenin başı. Habibim diyor, örtünden, büründüğün örtünden kalk. Rabbin ismini an ve onu yücelt diyor. Yatma, uyuma. Bize ne öğrettiler Müslümanlara? Sen diyor tesbihini al, sakın ha sakın diyor devletin idaresine karışma.
Bizim Müslümanlar da buna tabi oldular. Hadis uydurdular. Namussuz adamlar bir hadis uydurdular. Dediler ki Müslüman idareci olamaz dediler. Bizim Müslümanlar buna hamd ettiler. Onun elini şeyh diye öpüp, eteğinden öpüp ona secde ettiler yıllarca. Oysa benim peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kimin lideriydi? İslam devleti başkanıydı. İslam ordusu komutanıydı. İslam'ın seçilmiş hakimiydi. Sakın ha sakın dediler. Kız çocuğunu okutma. Kafir olursun dediler. Benim Hazreti Ayşe annem maksirundu. Peki maksirun neydi? Peygamber zamanında 1000'den fazla hüküm vermiş insan arasına girmiş tek kadındı. Kimdi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin koyundaşı, sırdaşı, kadını ve en genç evlendiği kadınıydı. Kadın dediler ticaretle uğraşmaz. Kimse sormadı ki Hazreti Hatice annem Arap devletinin, o zaman Arap Mekke devletinin ticaretten sorumlu yetkili kişisiydi. Öğretmen etme dediler. Hazreti Fatma anam ilim öğretmeniydi. Bakın Müslümanlara kürsülerden vura vura bu hale getirdiler. Onlar kürsüden ağladılar. Müslümanlar aşağıdan ağladı. En sonu Müslümanların başına musibet kesildiler. Bir tane bizim Müslümanların bu kafayla gidersek, bu akılla gidersek Müslümanlar olarak bizim daha çok Kur'an'ımızı yakarlar. Daha çok bayrağımızı yakarlar. Daha çok bizi ayak altında ezerler. Bizim ilk defa İsveç'te değil, Filistin'de yakmadı mılar? Gel bu tarafa Uygur'da yakmadı mılar? Benim kendi ülkemde yakmadı mılar? Bugün benim ülkemde yıllarca Kur'an-ı Kerim'in ayeti yasak mı değil mi? Ayetler yasak mı değil mi? Yasak. Ayette isnani ve sülase ve rüba evlilikten anlatırken Allahü Teala dörde kadar eşliliğe yol vermiş mi vermemiş mi? Bu ayet bizim ülkemizde yasak mı değil mi? Bakın biz daha kendi Kur'an'ımıza hakim değiliz. Müslümanlar kendi Kur'an'ını kendisi yapmıştır önce.
Benim hukukum, benim medeni hukukum, benim miras hukukum, benim yaşam hukukum, benim aile hukukum Kur'an-ı Kerim iken dünyaya hakim miydik, değil miydik? Bakın, daha yeni kurulan bir devlet, Bizans denilen 1500 yıllık bir imparatorluğu yerle bir ediyor. Gel ne zaman ki benim Kur'an'ımı yakanların hukukunu bizim yaşam tarzı olarak Müslümanların bağrına içeri soktuksa Avrupa'nın emri altında hem madden hem manen ezilir duruma geldik. Bulgaristan benim şehrim kadar değildir. Bulgaristan parası benim 10 katımdır, 10,5 katımdır. Demek ki mesele neymiş? Mesele benliği terk etmemek, mesele üretim, mesele teknik, mesele tarım, mesele teknoloji, mesele ilim, ilim, ilim. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bize bir şey anlatır. Düşünün, fikredin, zikredin. Düşünün, fikredin, zikredin. Düşündük mü? Düşünmedik. Neyi düşündük? Hiç biz şu Müslümanlar olarak Ya Rabbi niye eziliyoruz, bunu düşündük mü? Ya bizim tarih kitaplarımız nerede? Niye ulaşamıyoruz, bir düşündük mü? Halep'te omuz omuza iki kardeşin, iki insanın şehit olduğu Çanakkale Savaşı'ndaki torunları bugün birbirine ırkından dolayı laf atar duruma geldiler. Bizi böyle düşman edeni düşündük mü? Benim peygamberim Arap kökenliydi. Neden bizde Arapları birbirine düşman ettiler? Peygamberle ümmetinin bağını koparma davasındalar. Bakın, peygamberle ümmetinin davasını. Şunu düşündük mü biz? Rabbim düşünmeyi cümlemize nasip eylesin. Bir insanın beş vakit tabi olduğu bir meslek vardır. Nedir? İmam Hatiplik. Bir meslek de vardır, evlatlarımızı yetiştiren öğretmenlik. İki meslek. İki meslek. Bakın.
Ecdadın zamanında, ecdadın zamanında imam olmak için, bakın, hukuk, sağlık ve din eğitimini alman lazımdı. Değil mi? Bunları alman. Ne hikmetse, azizallah, ne hikmetse, şer'i hükümler kaldırıldıktan sonra nerede bir cahil varsa imam olarak atandı mı, atanmadı mı? Bakın, Cumhuriyet tarihine bakın, köylerdeki imamlarımıza bakın, ya Kur'an'ı zor şer yüzünü okur ya da onu da okuyamaz. Açık konuşmak lazım, dürüst konuşmak lazım, samimi olmak lazım. Müslüman samimi olacak. Bakın bizi kıblemizden vurdular ilk önce, kıblemizden. O adamlara yıllarca biz meşayih deyip eteğini dahi öptük. Geldiğimiz nokta. Osmanlı'ya bakın. Eğitmen kadrosuna baktığımız zaman müderris eğitimi vardı. Neydi müderris? Profesör demekti. Bakın, müderris, profesör demekti o zaman. Ondan aldık. Bizim Cumhuriyet tarihinden sonraki öğretmenlere bakın. İlkokulu ya bitirmiş, yeni alfabeyi ya öğrenmiş ya öğrenmemiş. Öğretmen olarak atandı mı, atanmadı mı? Atandı. Geldiğimiz nokta burası. Rabbim uyanmayı cümlemize nasip eylesin. Allahu Teala bize dua etmeyi öğretirken önce diyor Allah'a el aç, fiil duaya geç. Fiil dua nedir? Müslümanın diyor kafirin silahı üzerinde silahlanması. Kafirin silahı nedir? Eğitimdir, teknolojidir, tekniktir, üretimdir. Bugün benim genç neslim üretimden uzak, teknolojiden uzak, teknikten uzak. Bu sistemin değişmesi lazım. İlmin kıymet bilmesi lazım. İlmin. İlmin. Bugün bir memlekette ilim adamı 25 bin lira, 30 bin lira maaş alırsa memleketinden kaçar. Bir futbolcunun Türkiye'ye ne kıymeti var? Ne geliri var? Ne üretimi var? Bir dansözün, bir şarkıcının ülkemin sanayisine, ülkemin üretimine, ilmine ne geliri var? Yok. Ama devlet kaynaklarından ve özel kaynaklardan trilyonlar, katrilyonlar para kazanır bu adamlar.
Bir bilim adamının maaşına %15 zamı titre titre verirsek, bunlara ülkenin kaynaklarını aktarırsak, bugün benim Kur'an'ım yakılır, bugün benim evladım okumadan kaçar. Bakın bugün evlatlarımız internette cinsiyet değiştiren dönmeleri takip eder duruma geldiler. Kısa yoldan para kazanmanın peşindeler. Bugün evlatlarımıza sorduğumuz zaman okumak istiyor musun? Ne okuyacağım diyor ya, okuyayım da aç mı kalayım? Yıllarca bizim filmlerimizde ne diyor? Şener Şen'in filminde Ayşe diyor, sen de diyor okumayı öğren. Ben de okuyayım da diyor Ali gibi aklım mı karışsın? Ali'nin suçu ne? Muhasebeci vergi kaçırmam diyor. Bakın gencin beynine sokulan söz. Sen de diyor ben de okuyayım da onun gibi aklım mı karışsın? Dürüst memursan aklın karıştı. Diğeri gelip diyor boş ver okumayı diyor. Diplomacı hıyarcı olma diyor. Hıyar sat ondan iyidir. Ne yapacaksın diyor okuyup da. Onlar sinemayla, bizimkiler kürsüyle aynı politikayı yaptılar. Okutma diyor ya, okutup gavur mu edeceksin? Bakın, okutma çocuğun gavur etme diyenlere gidin bakın. Köyünüzde vardır, yakınınızda vardır. Hepsinin oğlu kızı en az mühendistir. Ümmeti Muhammed'in çocuğuna devletle iş görme yapma, devletten gelen para haramdır diyenlere bakın, hepsi devletten emekliliğin peşinde emekli olmuştur. Batı oradan sömürdü, içimizdekiler buradan sömürdüler. Rabbim şu ezanlar yüz hürmetine, şu uyuyan Müslümanlara uyanmayı nasip eylesin. Kendimize gelmeyi nasip eylesin. Yoksa biz her önümüze gelen sakallıya hoca, her hacca gidip gelene hacı dersek, biz Allah'a tabi olmazsak, Kur'an'ın üzerine düşmezsek, İslam'ı tanımazsak, Hazreti Muhammed Mustafa'yı bilmezsek, vallahi bizim Kur'an'ımızı yıllardır yakıyorlar, yine yakarlar. Sesimiz çıkmadı, yine çıkmaz. Çıkacak gücümüz yok, sanayimiz yok, teknolojimiz yok. Biz yıllarca sakallı mı dedem, sakalsız mı? Açık mı, kapalı mı? Bu bu cinsten mi, bu ırktan mı? Bu okula girer mi, giremez mi? Batı da üretim davasında. Rabbim inşallah Müslümanların gençlerine uyanmayı nasip eyler. Gençlerimizi bizim gibi uyuyanlardan eylemez. Eğitime düşen eğitimcilerin de hak ettiği kazancı alıp da eğitime destek veren devlet olmayı nasip eyler. Rabbim cümlemizden razı olur. Lillahi Teala Fatiha.